Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra video çekimlerine devam ediyorum. Bu süre boyunca yoğunluğumdan dolayı pek fırsat bulamadım ama bugün tekrar bir video çekmeye karar verdim. Çünkü çok önemli bir e, konuya denk geldim gün içerisinde ve bunu da anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar, böyle bir örnek hazırladım. Bu örneğe en sonda geçeceğimiz için ilk başta anlatacağım meselelere gelmek istiyorum. Array e, klonlama, array kopyalama diye bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunun daha iyi anlaşılabilmesi adına arkadaşlar, Array sort ve array reverse metotlarını anlatacağım. İlk olarak sort metodundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi sort metodu e, sıralama demek arkadaşlar. Bir array'i bize küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıralıyor. Şimdi e, sadece sayıları, rakamları bir sıralamak aklımıza geliyor ama e, tabii her şeyin sıralanması mümkün. Stringlerin de sıralanması mümkün. Hani sayıları neye göre sıralıyor biz bunu anlayabiliyoruz ama harfleri neye göre sıralıyor? Tabii tahmin edebiliriz. İlk harflerine bakıyor arkadaşlar. İlk, harf, ilk harfleri alfabetik sıralamaya göre değerlendiriyor. Küçük olanı öne alıyor. Küçükten büyüğe böyle sıralıyor. Diyelim ki ilk iki harfi aynı olan bir metni, bir iki kelimeyi sıralarken işte üçüncü harflerinin sıralamasına göre kimin önde kimin geleceğini kontrol ediyor arkadaşlar. Burası March mesela M A R, burası da M A K olsaydı M A K, K R'den önce geldiği için burada M A R, M A K March'ın önüne geçecekti arkadaşlar. Bunu da e, yani böyle aklınızda kalsın. Şimdi sayı sıralama olayı biraz garip. Gördüğünüz gibi bir var, otuz var, dört var, yirmi bir var, bin var. Biz bunun büyükten küçüğe nasıl sıralanacağını ya da küçükten büyüğe nasıl sıralanacağını tahmin ediyoruz. Ama array sort fonksiyonu bunu başka bir şekilde yapıyor. Gördüğünüz gibi sıralamasını bir, yüz bin, yirmi bir, otuz dört yapmış. Yani sanki dördü yüz binden büyükmüş gibi düşünmüş. Buradaki sıkıntı şu. E, sort metodu ilk indekslere göre değerlendirdiği için e, büyüklüğü küçüklüğü öyle anlıyor arkadaşlar. Bakın bir var, üç var. Şimdi yani bir haliyle diyor üçten daha küçük diyor. Tamam, hani bir ile üç. Ama burada da bir var, iki var. Diyor ki ya bunun başı bir ile başlamış, bunun başı iki ile başlamış. Herhalde yirmi bir daha büyüktür yani bundan başlayan diyor. Bunu böyle bir saçma bir şekilde yorumluyor. O yüzden bin e, gördüğünüz gibi bunun hemen yanında, birin yanında yüz bin, dört de en büyük. Çünkü dört üçten de büyük olduğu için ilk baştan, ilk başa göre değerlendirdiği için ilk indekslere böyle değerlendiriyor. Peki biz bu saçmalığı önleyebiliyor muyuz? Önlüyoruz tabii ki. Bunu ileride anlatacağım. Ama bir diğer nokta da şu. Şu sözüme dikkat edin. Bunu en son vurgulayacağım. Array sort array'in orijinal halini değiştirir. Array'in orijinal halini değiştirir. Yani yeni bir array dönmez. Sadece array üzerinde değişiklikler yapar. Bu aklınızda bu şekilde kalsın. Peki biz bildiğimiz mantıkta bunu nasıl değerlendiririz arkadaşlar? Bakın.
Şöyle bir compare numbers tarzı var. Arkadaşlar bu şöyle A, B eleman alıyor. A eksi B'yi dönüyor. Ve bu şekilde sıralıyor. Bakın dört, iki, beş, bir, üçü bir, iki, üç, dört, beş diye sıralamasının fonksiyonu numbers dot function A, B return, return A eksi B yapıyor. Ya da işte bizim E X X dediğimiz yöntemlerle bu şekilde daha da kısa yazılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arrow function ile. Şimdi bunun mantığı ne? A, B, A eksi B, ben buradan hiçbir şey anlamadım. Şimdi şöyle düşünün. Ee, dört, dörtten ikiyi çıkarıyor. Şimdi A ile B'yi şöyle yapıyor. dörtten ikiyi çıkarıyor. Şimdi dörtten iki, iki pozitif bir değer olduğu için diyor ki dört ikiden büyüktür. O zaman ikiyi başa alıyor. Sonra dört burada. dört beş de bakıyor. Diyor ki dört beş de böyle ise dört beşten çıktığında eksi negatif, yani negatif eksi bir çıktığı için diyor ki dört beşten küçük, o zaman dört burada kalsın, beş de yerinde kalsın. Sonra dört burada. dördü alıyor, diyor birden çıkarıyor. Birden bakıyor. Diyor ki dört birden fark ne yapıyor? Pozitif bir değer. O zaman biri dörtten önüne alıyor. Çünkü fark pozitifse yer değiştiriyorlar. Negatifse herkes olduğu yerde kalıyor. Umarım anlamışsınızdır. Böyle böyle hepsini sırayla yaptıktan sonra bu sıralamayı elde ediyor arkadaşlar. Çünkü en küçük bu. bir ikiden çıkar eksi. bir üçten çıkar eksi. bir dörtten çıkar eksi. bir beşten çıkar eksi. iki üçten çıkar eksi. dörtten çıkar eksi. Bu şekilde bu mantıkla devam ediyor. Altta bir örnek vermiş. Bu son derece önemli arkadaşlar. Çünkü mesela çoğu web sitesinde görüyorsunuz özellikle e, bir şey satan. Fiyata göre sırala, işte yıla göre sırala, şuraya göre sırala falan filan diye. Özellikle fiyata göre sıralamayı da bu şekilde yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi item, yani bu bir array, sort fonksiyonuna sokuyor. A ve B eleman alıyor. A şimdilik bu. Şu düzeltiyorum. Bu. B de şimdilik bu. A ile B'yi alıyor. A'nın value değeriyle yani yirmi bir, B'nin value değerine. Yani objelerin elemana ulaşımı nokta operatörüyle oluyor. Bunu bilmiyor olabilirsiniz belki. A'nın dot value yirmi bir eşit B dot value otuz yedi. Böyle böyle yukarıdaki şekilde anlattığım şekilde sıralıyor ve fiyatı ya da fiyat olarak değerlendirirseniz fiyat en yüksekten en küçüğe ya da en büyük küçükten en yükseğe şekilde şu fonksiyon yardımıyla bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Sort fonksiyonu da bu şekilde objenin içinde çalışabiliyor. Bu çok önemli. Peki reverse fonksiyon, reverse metoduna şöyle bir geldiğimiz zaman arkadaşlar, reverse bir diziyi tersten sıralıyor. Onu yani zaten burada Türkçe açıklaması da var. Şimdi bu ne demek? Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar. Bir array'imiz var. Array bir.
bir, iki, üç diyor. Array biri reverse ederseniz ve yeni bir değere atarsanız, bakın reverse değerini atarsanız, reverse değerini console log'la yazdırdığınızda üç, iki, bir tam tersi reverse oldu çünkü tam tersi oldu. Peki array'i yazdıralım. Array ne olmuş? Peki array biri reverse ettik, bunu atadık. Ama array birin şu anki hali ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç, iki, bir. Array bir de değişti. Bakın sort fonksiyonunda da dedim. E, reverse fonksiyonu, reverse metodunda da diyorum. Bir array bu, bu metotlara girdiğinde, sort ile reverse'e girdiğinde orijinali üzerinden devam eder. Yani siz bunu yeni bir array'e, yeni bir şeye, değişkene atasanız bile orijinal hali değişmiş olacağı için yani iki tane aynı değere sahip array'iniz olmuş olur. Bakın bu array'i eşitlemektir. Bir array'i bir array ile böyle eşitlersiniz. Orijinal array'i böyle gördüğünüz gibi, yani siz yeni bir array atadım, artık orijinal array bir, iki, üç'dir diye bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Zaten reverse fonksiyonu orijinal array'de değişiklik yapıyor ve siz onu reverse atadığınız için iki tane aynı değere sahip array'iniz oluyor. Peki bunu ben aynı şekilde şeyde de yapmıştım. Ee, yani sort'ta da yapmıştım orijinal değer özelliğini. Ya bu ne? Yani bu bir dezavantaj. Bunu nasıl önüne geçeriz arkadaşlar? Yani iki tane aynı değişken özellik var ve eski değerimiz değişiyor. Eski değerini korumak istediğimiz zamanlar olabilir. Eski değeri. Biz bunu nasıl önüne geçiyoruz? Klon yöntemiyle geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek. Ee, şimdi array'leri nasıl klonlarız, birden fazla yöntemi var. Ben sadece en çok kullanılan iki farklı yöntemi bahsedeceğim. Numbers array'i var. bir, iki, üç. Şimdi spread operatörü yine E S six bilenler için kolay. Spread operatörün bu şekilde syntax'ine dikkat edin. Köşeli parantez üç nokta ve numbers copy. Şimdi spread operatörünü aldı, numbers copy yaptı. Şimdi gördüğünüz gibi push elemanı ile, yani push metodu bir array'in son dizesine içerisindeki elemanı atamaktır. Numbers nokta push dört eğer derseniz, bakın numbers copy'ye düzeltiyorum. Bakın numbers ve numbers copy'yi yan yana yazdırdığımda konsolda numbers aynı kalmış ve numbers copy değişmiş. Ama şurada ve şu iki fonksiyonda gördüğünüz gibi orijinal array'imiz de değişti. Bizim orijinal array'imizi korumak istediğimiz zamanlarda array klonlama çok işimize yarıyor. Çok işimize yarıyor. Ve en son bir de şu var. Neredeydi? Slice. Evet. Slice bölme. Zaten ana ana özelliği şunu yapıyor. Bir örnekle açıklamış. Slice göreceksiniz. Sıfırıncı elemanla Üçüncü indekse kadar olan elemanı böl ve yeni bir array döndür. sıfır, bir, iki, üç, dört. Normal şartlar altında bakın. sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi üçüncü eleman dahil olmadığı için üçüncü eleman Silas'ta biz sıfır, bir, iki, üçü alıyoruz. Şöyle bir, iki, üçü alıyoruz, düzeltiyorum. Ve yeni bir array dönüyor. Silas'ın önemi bu. Ama bir Silas'ın içine her, herhangi bir şey başlangıç noktası veya da bitiş noktası yazmadığımız zaman otomatik olarak bir önceki array'in aynısını dönecek ve kopyalayacak bize. Bu da çok önemli. Ya spread operatörüyle ya Silas'la biz array'i şöyle bakayım. Evet. Array'i ne yapıyoruz? Klonlayabiliyoruz. Peki bunu bir örnekle üçünü birleştirirsek nasıl olur? Şimdi benim bir tane array'im var arkadaşlar. My array diyorum. Şimdi sekiz, iki, dört, on bir, yüz yirmi üç. Ben bu array'i sorted desem şöyle, sort desem sadece my array dot pardon sort dediğimde my array dot sort dediğimde şimdi ben bakın my array'i konsola yazdırayım. Bakın sort'u gördünüz. Yine saçma sapan on bir, yüz yirmi üç, iki, dört şeklinde bir saçma sapan bir sıralama yaptı. Ama şu an sadece sort değil de hani bizim istediğimiz tarzda sıralamanın bu şekilde olduğunu bu fonksiyonu şurada da göstermiştim. Şurada. Bu fonksiyonu yaparsak eğer örneğimize geri gelip bunu sildiğimizde şöyle şöyle alttaki örneği göstereyim sadece. Şimdi şurada my array var. Şunu sadece my array yazacağım. Yazamadım bir. My array sort yazdığım zaman array gördüğünüz gibi e, sort array yazdırmıyorum. Bakın my array zaten kendisi değiştireceği için bizim için iki, dört, sekiz, on bir, yüz yirmi üç küçükten büyüğe yazdırdı. Ben bunu büyükten küçüğe yazdırmak istiyorsam sadece şurayı B, şurayı da A yapacağım. Bakın büyükten küçüğe yazdırdı. Ben yine de şurayı şurayı bir B yazıyorum ve küçükten büyüğe sıralıyor. Bakın my array bu. Peki sorted array'in ne olacağını düşünüyorsunuz?
Bakın sorted array'e bakın. Aynısı. Yani, yani benim my array'im neyse şu an aynısı oldu. Niye? Çünkü ben klonlamadım. Klonlamadığım için iki aynı değer elde ettim. Peki ben klonlasaydım ne olacaktı? Nasıl klonluyordum? Hatırlarsanız. Siliyorum bunu. Köşeli parantez üç nokta my array. Şimdi dikkatle bakmanızı istiyorum. My array'e bakın. Yeniliyorum sayfamı. My array'e bakın. Artık değişmiyor my array'im. sekiz, iki, dört, on bir, on, yirmi üç, yüz yirmi üç şu an gördüğünüz aynı şey. Bakın sorted array artık iki, dört, sekiz, on bir, yüz yirmi üç. Artık array, bakın my array'in ben değişmesini önledim burada. My array sabit kaldı. Peki reverse metodunun da aynı şekilde yeni bir fonksiyon olarak döndüğünü düşünüyorduk. Bakın my array'i artık biliyorsunuz. My array benim sekiz, iki, dört, on bir. My array'i reverse yaparsam eğer, bakın my array'i reverse yaptım ve array clone no clone array diye bir değer atadım. Ne düşünüyorsunuz? Bakın my array yüz yirmi üç, on bir, dört, iki, dört, sekiz oldu. Çünkü my array değişti. Ben onu klonlamadım. Ve no clone atadığım için iki tane aynı değerli bir fonksiyon oldu. No clone array'i görüyorsunuz. Aynısı. My array ile no clone array, array bir ve üçüncü numaralar ve bir ve üçüncü numaralar aynı. Peki bunun önüne nasıl geçeceğim? Yine yukarıdaki gibi my array'i sort etmeyi. Bakın şöyle şunu bir kopyalayayım. Reverse yaptığım zaman şurada bir syntax hatası oldu sanırım. Ee, dı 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 dı. Ha, şura. Pardon. Şuraya aynı değeri koyuyorum. Şimdi gördüğünüz üzere my array buydu. Ben yine üzerinde my array'i değiştirmeden reverse yaptım. Bakın my array'im bu. Reverse elim tersten yazıyorum. Fark ettiniz herhalde aradaki farkı. My array'i klonlamadığımda böyle yapıyor. Şöyle bir örnek göstereyim arkadaşlar. Sorted array zaten burada daha güzel bir örnek olamazdı herhalde. So, bu şimdi dikkatinizi çekmek istiyorum. Sorted array'e bakın. Reverse tam tersiydi değil mi? Bakın sorted array bildiğiniz üzere hani büyük, şu an küçükten büyüğe sıralıyordu. Ben sorted array'i reverse yaptım. Bakın sorted array ile no clone array aynı oldu. Çünkü orijinal de, orijinal array'imi değiştirdi. Yeni bir array yaptı bu. Ya ben büyükten küçüğe, küçükten büyüğe iki tane array bulmak istiyorum ama işte küçüğü buldum. Reverse yaparak şimdi büyükten küçüğe yapacağım. Tam tersini yapacağım.
Bakın aynısı oldu. Yani reverse ile bir array'in aynısı olması çok saçma. Ama onun önüne geçmenizin yolu e, köşeli parantez üç nokta spread operatörü. Şimdi bakın ve yenileyim sayfayı. Gördüğünüz gibi sorted array'im iki, dört, sekiz, on bir, yüz yirmi üç iken reverse array'im on bir tam ters. Artık her şey tamam. Gördüğünüz gibi orijinal array'im aynı kaldı. Sorted array'im beklediğim gibi büyükten küçüğe düzgünce sıralıyor. Reverse'üm de tam olması gerektiği gibi o büyükten küçüğe ise bu küçükten büyüğe ya da tam tersini yapıyor. Çok önemli üç konudan bahsettim. Umarım anlaşılmıştır. Önemli bir konu olduğunu düşünüyorum bunların. Bu kullandığım platform, platform Code Sandbox çok önemli. Kendiniz online editör buraya işte bakmak istediğiniz projeler var. İşte React projesi mi oluşturmak istiyorsunuz, JavaScript mi? Ben JavaScript projesi oluşturdum. Şuradan yeni bir folder, yeni bir şey yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sorunuz olduğunda bu böyle dosyalarınızı oluşturup dosya dizine dikkat ederek, dikkat ederek bunun linkini şuradan paylaştığınızda arkadaşlar e, hiçbir şekilde yani o insanlar sizin kodunuzu yeniden yüklemeye gerek kalmadan sadece gönderdiğiniz bu linki basarak sizin bu sorunuzu görmüş olurlar. Bu da önemli bir yazılım notu olsun. E, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.